Mirim hoş geldiniz. Gazanfer Nevizade'nin oğlu Kandemir Nevizade.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Dülger Hocam.
Berhudar olduk efendim.
Şeref verdiniz efendim.
Siz Gazanfer Bey'in oğluymuşsunuz öyle mi?
Evet Mirim.
Gazanfer Beyciğimin mahdumlarıyla tanışmak bugüne kısmetmiş. <laughs> Sizi yıllarca aradım ama hiçbir iz bulamadım.
Hayat işte hocam. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor.
Hey Gazanfer Beyciğim ey. Ben de onun bursuyla okudum. Bu resmi ilk defa görüyorum.
Resim değil, fotoğraf. Dülger Hocam, isterseniz şöyle oturun, kız kardeşlerim size Türk kahvesi ikram etsinler.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun sizi şöyle köşeye.
Aa, Şehriban hanımefendi geldi sanırım. İzninle babacığım.
Bahadır, söylediğimiz, soracağımız her şeyi bulabilecek misin oğlum?
Ya abi bütün bilgileri ayırıyoruz şu anda çıkabilecek sorulara göre. Ama yani neler var neler bir görsen bu Nevizadeler neymiş abi ya?
Tamam, hayatımız sana bağlı ona göre.
Abi merak etme, elimden geleni yapacağım.
Hadi. Efendim tekrar hoş geldiniz.
Ya bu Nevizadelerin Beyoğlu'ndaki sokakla bir alakası var mıymış ya?
Bilmiyorum ki abi, belki de var. Bilmiyoruz ki, bir sürü şey var yani. Yani adamlar bizimkilere böyle sorular sorarsa ne diyecekler çok merak ediyorum.
Dur oğlum yazmış işte. Dülgerim yazmış buralara da.
İstanbul'un köklü ailelerinde bu hafta Nevizadelere konuğuz. Ve şu anda Nevizadelerin Beykoz'daki tarihi evindeyiz.
Ve her zamanki gibi pek kıymetli Dülger hocamız da bizimle beraber. Şimdi sözü kendisine bırakıyoruz.
Bu benim için ayrı bir heyecan. Gazanfer Bey'i de tanırdım. Kandemir Bey de çok zarif doğrusu.
Sağ olun Mirim.
Sizler ne kadar güzel çocuklarsınız. Genetik tabii. <laughs> Dedeniz de dış görünüşe çok değer verirdi.
Genetik olarak dedemizden bize kalan başka miraslar da var tabii ki. Misal çapkınlık. Aşk mektupları meşhur da o bakımdan.
Spor da severdi.
Kandemir Bey, Gazanfer Nevizade'nin en sevdiği spor hangisiydi acaba?
En sevdiği spor dediğimizde en sevdiği spor. Spor bir saniye. Spor.
Babam sporun her dalını severdi. Babamın en sevdiği spor.
Bize hep spor yapmayı öğütlerdi kendisi.
Madalyaları varmış efendim. Bağışlamış hatta.
Rahmetli dedem sporun her nevisiyle çok ilgiliydi.
Bahadır 2 saattir spor diyorlar, duymuyor musun? Gerizekalı bir şey de.
Yani siz şimdi dedenizin en çok hangi sporu beğendiğini bilmiyor musunuz?
Spor dedemizin en sevdiği spor. Spor. Gazanfer Bey'in güreş sevgisi, güreş.
Güreş, güreş.
Güreş?
Güreş.
Ata sporu, dede sporu.
Kendisi gerçek bir pehlivandı.
Ah pehlivan, ah pehlivan.
Hatta her sabah ata binerdi. Neydi o meşhur atın adı? Hay Allah, ihtiyarladık iyice.
Ata binerdi diyor.
At ne ya, at ne ya?
Ata bir dakika, bir sabahları ata biniyormuş. At, at.
Babam at binerdi. Çok da iyi binerdi.
Hep bize hani küçükken anlatırdı. O meşhur atı mı soruyor babacığım?
Dıgıdık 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 dıgı. Rahmetli dedem bana çok iyi at taklidi yapmayı öğretmişti.
Ya neydi o atın adı? Ya nasıl bilmezsiniz?
At, at. At. Gazanfer Bey çok sevdiği atı Çelebi'nin tablosunu yaptı. Çelebi. Çelebi.
Çelebi.
Çelebi. Çelebi diyor. Çelebi'yi soruyor. Çelebi.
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 Tabii ya, tabii Çelebi. Ne attı o, ne attı?
Son anda yırttık.
Çelebi.
Kandemir Bey, bu ev daha önce babanıza aitti. Ondan önce de dedesi oturmuş sanıyorum. Bize bu evin hikayesini anlatır mısınız lütfen?
Bu evin çok büyük anıları var bizde.
Evet, aslında pek anlatmayız ama.
Ama şu an kameralar karşısındayız ve bence hikayemizi anlatabiliriz, değil mi?
Anlatalım madem. Eskiden burada ev mev yoktu. Buralar hep eskiden dutluktu.
Kurt inerdi, kurt.
Yok abi, ev yok, ev yok.
Abi bir dakika, şurada olması lazım. Nerede o ya? Bir dakika, bir dakika. Aa, Bir dakika.
Dur sakin.
Abi. Ev. Ev. Abi ev. Tamam, bu ev Hidivlere özel olarak yapılmıştır.
Hidiv, Kavalılara mensup, babadan oğula geçen bir ünvan. Hocam daha iyi bilir.
Bu evde dedemiz büyük, yani büyük dedemiz Hidiv olduğu için kendisine hediye olarak yaptırılmıştır.
Evet. Sadrazamlar hakkında Hidivi Evham denildiği gibi Mısır valileri için Hidivi Mısır da denilirdi tabii.
Rahat uyu Gazanfer Beyciğim. Torunların kendileri öyle bir açmışlar ki.
Ayrıca evimize çok yakın bir Hidiv kasrı da bulunmakta.
Ayrıca 1907 yılında Mısır'ın son Hıdivi Abbas Hilmi Paşa tarafından İtalyan mimar Delfo Seminati'ye yaptırılmıştır bu ev.
Yeterli bilgiyi aldık sanırım. Teşekkürler.
Olsun, biz yine de fazla bilgi göz çıkarmaz. Verelim, sen olmadı kesersin.
Kandemir Bey, Gazanfer Bey'in ilk eşi Mısırlıydı galiba, değil mi?
Evet, Mısırlıydı. Fatima. Fatima.
Mısırlı Fatima Hanım 1961 yılında patladı. Yani Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Gazanfer Bey'in dedesi de sarayda terziydi.
Recai Efendi, kendisi 2. Mahmut döneminde kılık kıyafeti değiştiren tarzın sahibidir.
Evet, bugünkü bu güzel tarzımızı da Recai Efendi'ye borçluyuz.
Peki bu Nevizade soyadını nereden almış kendisi?
Meyhanede içerken.
Ben acılandım yine Bahadır ya. Gideyim ben bu Dülger'imin buzdolabına bakayım bir ya.
Ya Tuncer saçmalama, dur şurada ya.
Ya ufak bir kayıntı yapacağım oğlum, bir şey yok.
Ya Tuncer karıştırma çok bari oraları. Tuncer.
Çok teşekkür ediyoruz bu köklü aileyi tanıma fırsatını sağladığınız için.
Efendim, babamızın hatırasına sahip çıktığınız için biz teşekkür ederiz.
Kandemir Bey, en son babanızın bir de İstanbul'un yemek kültürüyle kopmaz bir bağı vardı. Biraz onu anlatır mısınız?
Yemek onun için zaten başlı başına bir kültürdü, değil mi babacığım?
Çok severdi babam yemeği.
Elbette. Dedem çatalının solunda, bıçağını sağında yemek yerdi.
Kendisi tam bir porselen düşkünüydü.
Abi oyalayın, bulmaya çalışıyorum, oyalayın.
Hı hı, hı hı.
Efendim, dilerseniz geçelim yemeğimizi yiyelim acıktıysanız.
Oh ne âlâ bir fikir. İsterseniz Şehriban hanımefendinin böreklerinden tadımlayalım.
Efendim ben dünürleri oluyorum. Börek yaptık size ahiretliyim Fatma ile beraber. Hemen ikram edeceğiz size.
Başka gel.
Yemek. Restoran. Yemek falan yok abi, yemek Tuncer. Oh! Abi şuna bir baksana, sen de yarısına bak şunların ya, dur geliyorum. Ya Tuncer ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya?
Oğlum bitmedi mi yayın ya? Sucuk cızbızlayacağım şimdi, dur.
Abi soruyorlar bana, Gazanfer Nevizade'nin yemek kültürünü soruyorlar. Bulamıyorum. Sen de bak şuna Tuncer, ne olur ya.
Dur dur. Şunu bir yakayım.
Tuncer abi sen de bak şuna ya. Aa, Allah! Dur lan! Ya sucuk!
Börekler de şahaneymiş. Kaldığımız yerden devam etsek?
Nerede kalmıştık?
Yemek kültürü diyorduk.
Ay, yemek. Babam çok severdi yemeği, evet.
Bahadır diye bir aşçımız varmış, Bahadır.
Üstad en çok hangi yemekleri severmiş?
Yanık sucuk!
Yanıyor, evet yanıyor.
Yandı sucuk, sucuk, yanık sucuk.
Sucuk, yandı sucuk.
Tava, tava.
Aa tava tava, sucuk tava. Dedem en çok sucuk tavayı severdi.
Tuncer susuz olmaz Tuncer.
Su, susuz olmaz.
Sulu sucuk, sucuklu su.
Su çok önemli.
Tabii tabii su başlıca içeceğimiz.
Canım başka hangi yemekleri severdi sucuk dışında?
Su! Aa! Oğlum vodka mı ne o? Vodka mı döktün lan su yerine? Ne bileyim ben ne döktüm?
Vodka sucuk. Tabii dönemin şartlarında çok iyi gider hepsi bir arada.
Yanık sucuk, su, vodka. Enteresan bir karışım bu.
Son sözlerinizi rica etsek.
Tuncer Allah belanı versin Tuncer ya. Allah belanı versin Tuncer.
Allah belanı versin.
Dedemizin gerçekten en sık söylediği laflardan bir tanesiydi. Bunun bir tane geveze uşağı varmış Tuncer Bey efendiler. Ona böyle Allah belanı versin Tuncer dermiş sürekli.
Ya ya. Hatta şöyle derdi.
Allah belanı versin Bahadır, Allah belanı versin Tuncer.
Alem adamdı.
Kestik, çok teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz lan orada, Allah belanızı versin.
Alo abi. Abi Tuncer mutfağı yaktı ya. Bittik abi ya. İçine ettik mutfağı ya.
Çözeceğim, çözeceğim, dur ya.
Abi gitti ya. Gitti Nevizadeler. Bitti gitti. Bütün belgeler yandı ya.
Ya yanacakla öleceğin önüne geçilmez Bahadır, dur. Söndüreceğim ya, söndüreceğim. Bir şekilde söndüreceğim ben bunu ya. Suyu döktük olmadı, dur.
Ne olmuş, ne olmuş?
Evi yakmış salaklar sucuk pişirirken.
Çok memnun oldum. Sizinle bir ara benim arşivimdeki aile belgelerinizi paylaşmak isterim.
İnşallah Mirim, inşallah.
Ah, az kalsın unutuyordum. Babanız her sene musiki geceleri yapardı. Ailece katılır, eş dost sahneye çıkartırdı gazinoda.
Ya bilmez miyim, bilmez miyim?
Bu Nevizade geceleri artık yapılmıyor zannederim.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Hocam çıkıyoruz biz.
Teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Pardon, aslında benim de bir sorum olacaktı bu güzide aileyle ilgili.
Ne yapıyorsun Esra?
Bu güzide İstanbul ailesinin kızlarının pavyonda şarkı söylüyor olmasının da bir açıklaması vardır elbette, değil mi? Vardır.
Ya neredeler bunlar acaba? Hala niye çıkmadılar ki dışarı? Gıyasettin kaldır kafanı bak, uyumak yok.
Vallahi açlıktan gözüme perde indi hayatım.
Ya baba, benim evde çok dersim var. Gideyim yapayım ya.
Hayır, hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Bakın bu işler bir hallolsun. Sizlere böyle 4 tane büyük pizza söyleyeceğim. 16 dilim löp löp yersiniz. Ama önce Türkiye bu mağdur fakir halimizi bir görsün. Lütfen, lütfen.
Ne demek şimdi bu? Hem de kendi evimizde.
Aslında bu çalıştığınız pavyonun sahibiyle gelmek isterdim ama ekip değişmiş.
Esra, sen var ya çok pişman olacaksın ha.
Yarencim bak ben gerçekten sadece sorumun cevabını merak ediyorum.
Esra şunu alalım gidelim hadi.
Ya bir dakika Ceyhun bırak. Ya çok basit bir soru. Yani bu posterin bir pavyonda ne işi var?
Ne işi mi var? <laughs> Esra'm siz bizi dinlemiyorsunuz herhalde. Az önce konuştuk hocamızla Nevizade gecelerini.
Nevizade geceleri.
Tabii tabii.
Amire Hanım, ayıp oluyor ama. Değil mi?
Nevizade geceleri evet. Gazanfer Bey her sene aynı tarihte musiki geceleri düzenlerdi.
Bu posterde geçen seneki Nevizade gecesinden kalma.
Ki çok eğlenmiştik. Yaren ne güzel söylemiştin, ağzına sağlık kardeşim.
Evet Esra Hanım. Siz inanmazsınız belki ama biz her sene dedemin ruhu için sahneye çıkıp Türk musikisi söyleriz.
Babamın da dediği gibi bu poster geçen seneki Nevizade gecesinden kalma. Affedersiniz, çok özür dilerim.
Açmıyor bu Karlos ya. Orada ne oldu ya? Kulaklıklar da çalışmıyor.
Ya Tuncer hadi Allah aşkına gidelim. Ne olur bak hoca gelecek ya.
Ya sucuklar da mundar oldu be Bahadır.
Ya Tuncer vallahi yemin ediyorum dalacağım sana artık ya. Konuşacağım ben Kandemir abiyle. Gelmeyeceğim abi bir daha ben seninle tezgaha.
Sakin ol Bahadır, tamam çıkıyor, sakin ol.
Ben çıkıyorum abi, çok sıkı.
Güzel oldu bura.
Bizim zamanımızda da olurdu musiki geceleri.
Ay ne güzel günlerdi onlar Şehriban. Kız kadınlar matinesi de olurdu.
Ay vallahi kız.
<laughs> Musiki ne komik bir laf değil mi yani? İlk defa duyuyorum.
<laughs> Gerizekalı.
Sonra konuşacağız bunu.
Neyi konuşacağız Ceyhun? Tamam anladım, musiki geceleri. Peki şunu anlayamıyorum. Neden pavyonda?
Cahil, cahil. Dülger hocam, bu cahillik çok kötü bir şey. Kusura bakmayın.
Vallahi başkası olsa ölsen keşke derdik ama diyemeyiz. Seviyoruz seni. Neticede amiremizsin.
Yazık yazık.
Esra Hanım, siz İstanbul'u pek tanımıyorsunuz herhalde. O pavyonların çoğu gazinoydu eskiden. Babamın sık gittiği gazino vardı o pavyonun yerinde. İstanbul değişiyor Esra Hanım. Ama biz anılarımıza sahip çıkıyoruz. Onları yaşatıyoruz hala. Niçin? Babamın ruhu için. O musiki. Biz Heybeli'de her gece mehtaba çıkan çocuklarız. Gönül İstanbul'u sevmezse aşkı ne anlar değil mi çocuklar? Safiye Aylalar, Müzeyyen Senarlar, Hamiyet Yüce Seslerle büyüdük biz. Benim kızım da onlar gibi şarkı söylemek istiyor dedesine. Şarkı söylemek ne zamandan beri kınanan bir şey. Ey Gazanfer Nevizade, ey babaların en babası. Bugün seni anlamayanlar yarın bahçedeki büstünün önünde özür dileyecekler senden.
Bravo.
Bravo! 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 Bravo!
Tam tiyatro gibiydi ya. <laughs>
Babacığım çok haklısın, çok haklısın ama ne olur Dülger Bey'e ayıp oluyor.
Hocam çok özür dilerim hocam. Çok biraz kötü oldum da ben. <clears throat>
Bravo, bravo doğrusu. O zaman sizden bizim program için bir ricam var. Bu seneki musiki gecesini öne alsanız da bu sizin belgeselinizin içinde yer alsa.
Hı. Evet, çok iyi fikir. Madem pavyonlarda musiki geceleri düzenliyorsunuz, o zaman yapın da görelim. Hem ben de öğrenmiş olurum, değil mi?
Gösteririz, öğrenirsiniz Amire Hanım.
Evet.
Hadi sıra. Efendim cümleten.
İyi akşamlar.
Ceyhun.
Buyurun hocam, sizi geçireyim ben. Çocuklar.
Hey, hey, çıktınız mı? Gel burayı çekin, burayı çekin. Bakın biz burada grev yapıyoruz. Biz burada kendi haklarımızı savunuyoruz. O Gazanfer Nevizade'nin nasıl bir adam olduğunu herkese açıklamamız, 80 milyonun önünde açıklamamız lazım. Bize bak, çeksene beni. Bak bana kafa sallıyor ya. Senin... Ha çıktı bunlar, çıktı.
Oğlum ben bu Esra'yı vururum lan. Vallahi billahi saçını başını yolacağım ben bu karının ya.
Şş, halledeceğiz onu, halledeceğiz. O değil de bizim gerizekalılar nerede kaldı? Anahtarı yerine koymamız lazım.
Servete götürelim, alçıya alsın, özgüler de gelir.
Bak gidiyorlar ya. Bak gidiyorlar ya. Karlos Bey evladım, Yaren Bey kızım, Efendi Bey hocam. Ya niye biriniz bakmıyorsunuz? Niye bak insanlık ölmüş be. Ölmüş be insanlık be. Ay.
Hayati, vallahi yeter. Ben eve gidiyorum.
Ben de.
Yürü evladım, yürü.
Ya siz nereye gidiyorsunuz? Yapmayın, beni bir başıma bırakmayın bak. Cemile, kıyas et battaniyeyi almasaydın bari ya. Ya değil mi? Tabii, tabii. Siz hepiniz Nevizadelerin yanında ben tek. Ben tek. Ha? Ha. Benim ölümümden de Kandemir mesuldür. Bütün vebali Kandemir'e. Ha. Bunu da böyle bilin. Ya ben idamlık mahkum olsam son arzu ne diye sorsalar cevabım net. Kandemir, Kandemir.
Hocam, ayağınıza sağlık. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Dülger hocam, sizinle tanışmak bir zevkti.
Asıl benim için büyük bir zevkti. Bu belgesel sayesinde Gazanfer Bey'i yad etmek büyük bir şanstı benim için.
Sağlıcakla kalın.
Aman hocam nereye gidiyorsunuz? Bakın sizi kiminle tanıştıracağız.
O hayırlı akşamlar hocam. Benim ismim de Servet bu arada. Hürmetler.
Memnun oldum Servet Bey.
Ya Dülger Hoca, şu tarih bilginize hakikaten çok hayranım. Ben de naçizane şu pencereden olayları takip etmeye çalışıyorum. Hep merakımı mucib olmuştur. Şu Lale Devri'ni bir anlatsana Allah aşkına bana ne olur.
Lale Devri Osmanlı'da bir Rönesans denemesidir. İlk matbaa kurulmuştur, fabrikalar açılmıştır. İtfaiye teşkilatı yani tulumbacılar o zaman kurulmuştur.
Kurulur tabii. Hayat güzel. Herkes alemde, kafalar iyi, evi barkı yakmışlardır. Meyler içilmiş, neyler çalınmış. Nedim şiir yazıyor, savaş yok, her yer çiçek gibi. Peki nasıl bitti bu Lale Devri bu ahvalde?
Bir gün sizinle uzun uzun bir sohbet edelim. Ne dersiniz? Ha? Tamam mı? Hadi bana müsaade.
Müsaade sizin hocam. İnşallah uzun uzun konuşur. Hürmetler.
Aa, anahtarınızı düşürmüşsünüz amcacığım ya.
Ah, teşekkür ederim evladım. İnsan bir anahtarına sahip olamıyor. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?